Ömer, halledebilecek misin?
Azamet, uzaklaş. Azamet uzaklaş dedim. Bak kurtulamayacağız buradan belli.
Saçma sapan konuşma. Bir şey olacaksa ikimize de olacak. Ayrı odalarda mıyız?
Azamet git siper al bir yere.
Salak salak konuşma. Yalnız mı bırakacağım seni burada?
Azamet. Kim vurduya gitmeyeceğiz buradan. Başımıza kimin ne işler açtığını gidip anlatacak sanıyorsun. Bu ölümün bir şahidi kalsın. Kendini düşünmüyorsan Melike'yi düşün. Azamet hadi çabuk, vaktimiz kalmadı Azamet!
Lan salak salak konuşma. Kes şunun birini hadi.
Allah'ım sen bana yardım et.
Bugün de ölmedik lan. Alo.
Ömer Asaf yanında mı abi?
Evet. Ne oldu ki?
Uzaklaş yanından.
Hayırdır? Azade, konuşsana kızım.
Ekabir.
2 saattir bir kelimeyi bir araya getiremedin. Söylesene ne oldu?
Ekabir Bekir'i öldürdü.
Cezayir abinin. Hepimizin arkasından iş çeviriyor olabilir. Haberi olduğunu, böyle bir talimat verdiğini hiç sanmıyorum. Cezayir abi Bulgaristan'a ulaştır demişti ama Ekabir teknede vurdu Bekir'i. Gözlerimle gördüm abi. Acil konuşmamız lazım. Ne yapacağım bilmiyorum. Nerede kaldın?
Boş ver şimdi nerede kaldığımı. Ne oldu? Kimseye bahsetmedin değil mi?
Hayır tabii ki de. Aklımı oynatacağım saatlerdir. Ne yapacağız abi? Nasıl söyleyeceğiz Cezayir abiye? Ne diyeceğiz?
Kimseye bir şey söylemeyeceğiz. Ben çözeceğim.
Nasıl böyle başına buyruk hareket eder anlam veremiyorum bir türlü. Nasıl Cezayir abiden habersiz böyle bir şey yapar?
Ben öğreneceğim işin aslını bir şekilde. Eğer biz haklı çıkarsak, reise ihanet ediyorsa dürerim defterini.
Nasıl yani? Öldürecek misin Ekabir'i?
Ne sandın? Eğer reise ihanet ediyorsa gözümü kırpmadan vururum onu. Ama haklı çıkmam lazım. İlk önce bunu öğreneceğim.
Abi, gel beni dinle. Cezayir abiyi anlatalım. Başına buyruk hareket etme.
Hayır dedim Azade. Hayır. Ben halledeceğim. Kimseyi karıştırma.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.